No way.
İki yabancı birlikte ama yalnız. İki yabancı, iki yabancı, iki yabancı birlikte ama yalnız. İki yabancı, iki yabancı, iki yabancı birlikte ama yalnız. İki yabancı.
Benim Thresh'im neyi bekliyor kanka? Salak bir orospu çocuğu olduğunu bağırmak mı istiyor acaba?
Benim de sahneler aklımda seninkilerden farklı ama artık kendini kandırma.
Yetişemeyeceğim kuşuma yani. Orada durumun. <laughs>
Yoktur üstüne senin güzeli çirkin yapmakta, suçuysa dünyaya.
Hayır, support victim happens. Nick'imi support victim yapacağım. Hadi bir siktir ol git bakayım şimdi. Why are we not playing this one? Ölmeyelim de kanka buna clapleyeceğim diye. Clapleyeceğim diye ölmeyeyim de kanka. Okey, tamam, ölmeyeceğim. Burada reset almak sanırım daha iyiydi, emin değilim. Scuttle'a gidince oyunun temposunu siktim yani. Yeah. I'll play by me, I'll play by me. Chat. Unpopular opinion paylaşıyorum. Şimdi işte insanlar geliyor, abi işte kilo mu aldım bilmem ne falan. Yes, aldım. Sebeplerine gelecek olursak bunun. Ciddi bir şekilde depresyon stage'e girdim ve kendimi dışarıya kapattım. Arkadaşımdan betrayal yedim.
Ha öyle mi olmuş kardeşim benim?
Öyle olunca sosyal anlamda kimseyle konuşmadım ve sadece evde olduğum için doğal olarak depresyona girdim. Okey. Peki şöyle bir karar almamız lazım. Şöyle bir karar almamız lazım. Bu depresyonun devamını etmesi istemiyorsak ve gerçekten eski formumuza geri dönmek istiyorsak bana karı lazım. <laughs> Ama gerçekten bu bir gerçek. Gerçekten bu bir gerçek. Yani low key mow key ama yani kanka gerçek yani bu. Yani o lazım olursa şimdi olursa hiçbir sıkıntımız kalmıyor. Depresyona da girmeyiz, bir şey de olmayız. Yaptığımız diyet de boşa gitmez. Any hook, any e bir şey. Nice. Yeah and ASAP please. Okay, sanırım jungle'ları tilt oldu. Sana karı yok mu abi amık? Ya şimdi bak şimdi hani lazım dediğim benim sevdiğim ve benim beğendiğim. Çünkü maalesef bak ben seçici bir insan mıyım? Değilim aslında ama type'ım biraz farklı. O yüzden o type'daki insanlar ya ben biraz nerd seviyorum. O yüzden hani nerd tarzı insanlar da doğal olarak ilk adımı atmıyorlar. Benim atmam gerekiyor. Yani burada maalesef ilk adımı atan da ben olması gerekiyor. Her ne kadar ben de introvert bir karaktere sahip olsam da I don't give a fuck amına koyayım Batu. I don't give a fuck. İstediğin kadar delir. Utanıyorum. Konuşmak istemiyorum. Umurumda değil. Umurumda değilsin kanka. Umurumda değilsin. Daha mı kötü böyle? Daha mı iyi pardon. Cidden bu yaşadığın hayat daha mı iyi sanıyorsun? Umurumda değil. Direkt gideceğim. Direkt gideceğim. Atıyorum beğendim. Tamam atıyorum beğendim. Gym'de beğendim bir tane. Kız hemen diyeceğim. Seti arasında. Merhaba seni seviyorum eğlenelim mi? I don't give a fuck. I don't give a fuck. Dragon kötü galiba. Şu an siz beni konuşturuyorsunuz diye otopilot oynuyorum. Your boyfriend defend your top camp all G bro. <laughs> Yes. Giremedin top side'ıma giremedin ben Dragon almama rağmen çünkü neden? Duom gerçekten korudu top side'ı. <laughs> Shut the fuck up ugly fat nerd. <laughs> Oo fena tilt. Aa öldü şimdi deliriyor delirecek şimdi ama shutdown verdi. Nah. TV on Nick. <laughs> Oğlum bu Jarvan çok komik. <laughs> Jarvan çok komik. <laughs> Flash mı atacaksın dostum benim? Birlikte ama yalnız. İki yabancı. İki yabancı olayı. Bizim çocuk bizi taşıyor şu an. Ama çok da öldü yani. Yani shutdown verdi diyelim. Çok lead'imizin bir önemi yok. O yüzden intlememem gerekiyor. Ben de intlersem oyun zora girer. Bu yüzden yapping session'ı acil kapamamız lazım. Gel bebeğim buraya. Support'un seni yalnız bıraktı. İki yabancı. Oo, instaledik mi acaba? Ama kesiyor gibi. Nice. Oh, it's so cringe man. Baya enerjik yayın. Evet, baya enerjik yayın ama böyle devam edemiyorum işte. Yoksa oyun gider. Oyun gitmemesi lazım şu an. Bak gitti mesela. Yes. <laughs> LoL yayınlarını böyle yapmayacaksan neden yayın yapıyorsun diyen var. Yani full enerjik olmayacaksın derken bak bizim çocuk da ölmeye başladı. Bak 2 level gap de yedi. Şu an oyunu satıyoruz yani, anladın mı bak. Tam olarak bundan bahsediyorum. Oyun satılıyor şu an. Benim için hard maç. Pantheon gelirse yarrağı yeriz ya. Hadi hepsini kes aslan. Aslan. Bende kalman iyi ki. Niye bu kadar fazla damage atıyor? Ulti bakıyordu bana, o yüzden direkt burst atmak zorundaydım. Get your ass over here bro.
<laughs> No way. İki yabancı. Let's go chat. Master tier is pointless.